Aldı aldı. Şeyden haberim var mı bugün? Bugün ne yapacaklar? Bitti. Yani. Ama şey cumartesi günü olmuyor. Heyecan, her şey karışıyor.
Öyle.
Hadi
Ama heyecan da yoktu öyle diyorsun da. Ee, ne var?
Ha?
Benimki yok ondan.
Bilmiyorlardı.
Yavaş.
Begüm, Begüm.
Ne oldu, bitti mi? En azından drone'a, drone'la görüntüleri aldım. En son depar attınız, o niye? O da son bit bitiriş mi?
Finish. Evet.
Hmm.
Evet. Gel. Evet. Bu bu Mira. Gel. Yarabbim sabır.
Aferin. Güzel bir video olur, hatıra olur, daha güzel.
Bu bu Tuana. Biraz uzun çaktırma. Gel. Bu Serra. Sen de gel bebek. Ha, bu da Ada. Toplanın kızlar. Toplanın.
Dur.
Mira. Ada. Bakayım azıcık. Tuana gel şimdi. Bu da Serra. Bu da ben.
Begüm. Begüm.
Ben.
Ben ya ben?
Begüm. Tabii oğlum, ne diyorsun?
Bunlar hatıra olur. Büyüdüğün zaman izlersin bunu.
Neden olmasın?
Begüm çok ikonik.
Tabii, ne diyorsun? Şimdi gelin buraya, su içmeye bırak, koşun gel. Gel.
Teyzemle mesajlaşıyor.
Gel bebek.
<laughs>
Nereye gidiyorsun?
Tam ben.
Serra gel.
Durun bir dur.
Hemen teyzem de çekelim.
E, geri gelin azıcık.
Şaka diyorum teyze.
Kafayla sallama.
Ne söyleme. Söylemek istediği bir şey varsa çekebilir, söyleyebilirsiniz burada. Maceralarınızdan anlatın. Gittiğiniz yerlerden biraz bahsedin.
En büyük maceramızı anlatalım bence atletizmde.
Yani şu şu ile gitti, şurada koşu yaptık.
En, en mutlu olduğumuz şeyi anlatalım.
Su savaşı. Hayır, dur şey.
Hayır, koşu.
Eskişehir.
En sevmediğiniz koşu mesela hangisiydi?
En sevdiğim ama
Muğla Ula.
Neden?
Ay.
anlat mesela, dereceni anlat.
Şimdi e, bin metre koşacaktık.
En şey mutsuz olduğun mu?
bin beş yüz. Evet, Ula.
Tamam.
bin beş yüz. Pardon, bin beş yüz koşacaktık. Şimdi sıraya dizildik biz. Benim yanımdaki çocuk e, ittirdi. Yağmur yağdığı için suya yapıştım. Bu da benim a, üstümden atlamaya çalıştı.
Ama atlasaydım ben de yapışıyordum yere doğru, o yüzden yanından geçmek zorunda kaldım.
Atlamadı, yanımdan geçti. En son ben başlamış oldum. Birkaç kişiyi geçtim ama yine de
Ankara kötü müydü kanka ya?
E, o çocuğa ceza vermediler mi?
kötü derece oldu. Hayır, görmediler ki o kadar, yani bayağı çocuk fazla olduğu için.
O zaman olmaz.
<laughs>
Senin en sevmediğin koşu? Yok mu?
Yok. Evet.
Senin var mı?
Muğla Ula. Anlat.
Başka bir şey demek istemiyorum.
Ya anlat dedim gel.
Neden? Neden? Sebebi?
Ada sende sıra.
E, Muğla, Ula bin beş yüz metre Ankara seçimleri o kadar kötüydü ki hiç gitmiyordu ayaklarım yani. Kusacak gibi oldum.
O sen de sevmiyorsun. Başka var mı?
Benim en sevmediğim e, yer Ankara'ydı.
Senin?
bin beş yüz metreydi. Nedeni ise hem derecemi indirememiş olmamdı hem de koşuyorsun koşuyorsun bir türlü bitmiyordu. Zorla bitirdik.
Benim en sevdiğim şey
Eskişehir'de benim amcamı anlatsana.
Ve çok soğuktu bir yer.
Bay, bayılan oldu mu?
Ee, hayır.
O bir sürü vardır düşen daha.
Düşen
Kutsal
Ama çok kalabalık bir yarış yani.
vardı. Ama öyle bir kalabalıktı ki bir de soğuktu. Ben ceketle koşuyordum ısınırken. Ceketin içine ellerimi sokmuşum, şöyle gidiyordum.
Burnumuz buz kıpkırmızı.
Burnu, bur, böyle bir baksaydınız domates olmuştum.
No.
Evet.
O kadar üşümüştüm ki kızarmıştım soğuktan. Benim en mutlu olduğum yarış ise Muğla Ula bin beş yüz metreydi.
Ay.
Birinci olmuştum. İl birincisi olmuştum o gün. Bu kadar.
Benim en sevdiğim yarış Denizli'de e, bölge birincisi olduğumda o yürüyüştü, bin metre yürüyüştü çok iyiydi.
Evet.
No.
Benim e, e, neredeydi
Benim.
En sev en sevdiğin yarış, en mutlu olduğun yarış.
ya o? Evet, Bursa. Benim Türkiye altıncısı olduğum yer neresiydi?
Bursa.
Heh. Bursa yarışıydı. bin metrede Türkiye altıncısı oldum. <laughs> Bu arkadaş yedinci oldu.
Oo.
dokuz.
Pardon, dokuzuncu oldu.
Ben de dokuzuncu oldum. En iyi derece yapmıştım o gün.
En mutlu olduğun yarış?
Hmm, Eskişehir altı yüz metre.
Eskişehir altı yüz metre.
Evet Serra Hanım.
Benim yok ki.
En olsun, en mutlu olduğun illa birincilik falan olmasına gerek yok. En sevdiğin yarış.
Ee, Muğla'da bir tane üniversite vardı.
Anlat.
Adı neydi?
Sıtkı Koşman.
Sıtkı Koçman. Ha, Sıtkı Koçman diye bir tane şey. Aslında orası birazcık güzeldi.
Azıcık ortaya mı gelsen?
İdare eder.
Şimdi
Ee, orada kaç olmuştum? Beş olmuştum. Ama yine de derece eh, eh.
En güzel yarışlardan biri de o kırmızı takımca gittiğimiz yarıştı.
ee,
Eskişehir, pardon, şey.
Muğla.
Muğla Koşman.
Muğla. Şimdi
İki tane madalya almıştık.
Sen görünüyor. Hı.
Çok güzeldi.
şimdi e, benim şu ana kadar üç tane en mutlu olduğum yarış var. İkinci en mutlu olduğum yarış Bursa'ydı. Orada da Türkiye dokuzuncusu gelmiştim. En iyi derecemi yapmıştım. Şu arkadaş da en iyi derecemizi yapmıştık. Şimdi geri git. <laughs>
Biraz çocuğu düşürdü.
ee, ondan sonra üçüncü en mutlu olduğum yarış da bir de Bursa'nın en, Bursa'da mutlu olmamın sebebi kapalı stadyumdu ve koşması o kadar eğlenceliydi ki en sevdiğim ikinci yarış orasıydı. En sevdiğim üçüncü yarış da Eskişehir'di. bin metrede yine Bursa'dan daha iyi derece yapmıştım. He, orada da koşmak bayağı güzeldi. Çalıların arasından falan çıkıyordun. En sevdiğim üçü de o kadar.
Peki en sevmediğiniz yolculuk hangisiydi? Hani şu şehre gittik, hiç güzel değildi yolculuğumuz.
Ankara gidişi, Ankara'dan Milas'a dönüşte karan, karanlık, yani korku filmindeymiş gibiyiz.
Denizli.
Oo.
Denizli'ydi.
Balta kokuyor bir de
Denizli.
Denizli'ye giderken.
araba.
Hangisiydi?
Hiçbiri.
Hiçbiri. Hepsini sevdin yani. Senin hangisiydi? En sevmediğin yolculuk.
Yolculuk.
Yolculuk. Muğla Ula yolculuğu.
Ola ola.
Nedenini anlat. Güzel. Ya sen, sen
Hayır.
Neden mesela sevmedin?
gıcıksın, ortaya gel biraz. Ortaya gel.
Mesela o söyledi, arkadaşın söyledi. Dedi ki
Nedeni yok ama stresten falan birazcık gergin oldum ben.
stresten dolayı bak varmış.
Benim mi?
Senin neden?
Aslında en mutsuz yolculuğum demi, de, demeyeyim de en kötü yolculuğum benim Muğla Ula bin metre yarışına giderkendi. Çünkü o zaman arabada hasta olmuştum. Böyle başım ağrıyordu. Ondan sonra başım falan ağrıyordu ama şükür koşarken geçti.
Tamam, kritik soruyu sorun mu?
Sor.
Sizi çalıştıran hocayı seviyor musunuz?
Evet.
<laughs>
Evet.
O bu videoyu görseydi ne derdiniz?
Aferin kızlarım derdi. Bence benim benim öznel düşüncemdir bu.
Do. Tüm ekip bu kadar mı?
Hayır.
Yok.
Yok, daha var.
Başka var mı?
Yarışa gittiler.
Yarıştalar.
Daha Ece var,
Yarışa var.
Hmm.
Irmak var, Simay var.
Irmak var, Simay var, Ömür var, Ahmet var.
Büyüklerimiz olur.
Bir kim vardı?
Nehir.
Nehir var.
Aa, Ah- Ahmet bir tane erkek vardı değil mi?
Emir var.
Onu görmüş.
Yok, iki tane erkek var. Ömür ve Ahmet.
O zaman bir tanesini gördüm. Geçen hafta buradaydı o.
Evet. Ona Ömürdür o.
Ömür o. Ömür.
Hmm.
İyi doymadın sen de suda suya ya.
Başka ne olabilir teyze?
Begüm biz Muğla Ula'da bin beş yüz koştuk, bin değil.
Ay özür dilerim. Ee, bin, bin beş yüz dedim. Bin mi dedim ben?
Bin dedi.
Hayır, bin ko-
Evet, bin
Ben bin mi
Begüm
beş yüzdü.
dedim?
bin dedi.
bin beş yüzdü yanlış söylemiş.
Aa, bin demişim, bin beş yüz olacakmış o.
Ne o? Hangisi?
Yo bindi bindi doğru bindi.
Hayır, bin beş yüzdü.
Hay bin beş yüz, bin beş yüz.
bin beş yüzdü.
Hatırlıyor musun? Baba.
Bindi be.
bin beş yüzdü.
Ula da bin beş yüz.
Muğla'daki diğerleri koşma e, sta, yok
Bir de
Bindi.
orman ormanlık alanda bin beş yüz.
Evet.
bir de bin beş yüz.
Tamam ormanlık alan diyor zaten birinci oldum bin beş yüz o.
bin beş yüz işte.
Tamam.
Bin de
Ee, bir de o zaman Saçma olacak ama o gün koşuda Galatasaray forması giyiyordum, hatırlıyorum.
Stadyumda Tuana yalnız söyledi. Yağmur yağdığı zamanki bin
O bin metreydi.
Evet.
metreydi. Sen bin beş yüz dedin.
Evet. Ve bin beş yüz lira.
Evet.
Yanlış söylemişiz.
Sen yanlış söyledin. Begüm doğru söyledi.
Biraz saçma olacak ama o bin beş yüzde Galatasaray forması giyiyordum.
Bu da.
Şu arkadaşla. Şimdi geri git.
Yo, yo, hepiniz görünüyorsunuz kameradan.
Biliyorum ya, gel gel şaka yaptım.
Ben kaç saatten beri oturuyorum ama.
Sen de görünüyorsun. Sen de görünüyor burada.
Aa sen
Teyze görünüyor değil mi hepsi?
Aynen, hepsi görünüyor.
Hepsi.
Ee, biraz suya doyma yazın.
Arka kameraya aldanmayın. Orası biraz yarım gösterir. Burada tam gösteriyor.
Ben ne kadar güzel oturuyordum.
Begüm zaten görebiliyoruz.
Hala da şöyle duruyor ya.
Kalken.
Bak yıllar sonra bu halinizi gördüğünüz zaman çok sevineceksiniz. Bak ciddi söylüyorum.
İnşallah.
Begüm hadi yapalım.
Hadi hepimiz böyle böyle yapacağız.
Tabii.
Keşke bizi de çeken oldu. Bir rahatından çekti zamanında böyle.
Tuana.
Evet.
Hadi bir daha yapalım.
Tamam. Söylemek istediğiniz son cümleler ne varsa herkes içinden bir şey söylesin.
Ben söyleyeyim mi? Dur ya da
Diğer idmanlara kolaylıklar diliyorum.
<laughs> Başka?
Ölmemek dilekleriyle.
şimdi
Başka? Herkes bir şey söylesin.
ben ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Evet. Ben bugünden bu, bugünü anlatacağım. Bugün otuz dakika durmadan cross yaptık. Bayağı eğlenceli geçti.
Evet. Olur.
Ee, dur, dilim takıldı. Bu başarımı olimpiyatlara taşımak istiyorum.
Ay.
Allah'ın izniyle büyüyünce altın madalyayla geleceğim. Ama gerçek altın olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Olimpiyat değil, şampiyona.
Başka?
Avrupa şampiyonu olacağım büyüyünce. Allah'ın izniyle. Allah gösterirse.
Başka fikrini söylemek isteyen var mı?
Değil mi? Hadi sana diyor.
Ee, benim e, öykü idmanlarım ve yarışlarımda kolaylık gelsin.
Uzun da. bin beş yüzde. bin beş yüzde bekle.
Kolaylık getirsin Allah. Amin.
Allah amin.
Senin?
Sen gel. Sen de sen bas.
Tamam görünüyor.
Yarışlarımız kolaylıkla geçsin inşallah. Amin.
Amin.
Başka bir şey istemiyorum.
Amin.
Amin inşallah.
Hmm, ben ne desem?
Tuana? Ben söyledim.
Bugünkü yaptığınız şeyleri söyleyin. Ne yaptınız bugün mesela?
Ben
Uyudum.
Genel olarak yaptığınız şeyi söyleyin.
Cross yaptık.
evet.
otuz dakika cross.
Cross.
otuz dakika dur.
otuz Diriller.
otuz dakika cross yaparken anılarımızı anlattık.
Yorucuydu.
Evet, otuz dakika cross yaptık.
Begüm'ün e, gülmeli bir e, şeylerini
Evet tabii ki. Şimdi ben
Anıları.
anlattı, anılarını.
olmasaydım, şimdi ben olmasaydım eğlenceli geçmeyecekti. İyi ki varım ben.
Sonra Tuana'nın abisiyle olan maceralarını. <laughs>
Şimdi ben olmasaydım eğlenceli geçmeyecekti. İyi ki, iyi ki varım. Tabii.
İyi ki varsın.
İyi ki.
İyi ki doğdun. Şey, Eskişehir'de iyi ki doğdun Irmak diye
Irmak ırmak.
Evet.
bağırma gibi.
Bugün otuz dakika cross koştuk ama bak yirmi dokuz koşmadık, otuz bir koştuk. Koşmadık, tam otuz dakika koştuk ya. Ne kadar yetenekliyiz.
Saniye de yok.
En son yaptıklarınız neydi?
İdil.
Biraz hareket falan yaptınız ya.
Diril diril idil ne alaka?
Diri, diril.
Diril.
E, e, sakatlanmamak
Dilil yapmıştık en son.
Dilil.
için.
Tamam.
Dilil. İdil, dilil.
Biraz e, dil takıntısı var bunda.
Evet. Şimdi oyun bugün biraz.
O zaman
Hadi hepinize bay bay.
Görüşürüz.
yarışlarda size başarılar.
Bay bay.
Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bye.
Görüşürüz.
Bugünlük bu kadar da. Görüşürüz.
Evet, güzel bir antrenman videosu oldu. Begüm'le beraberdik. Başka antrenmanlarda görüşmek dileğiyle kendisine başarılar diliyorum.
Görüşmek dilekleriyle. Hoşça kalın.